İşte dünyanın en güzel neyi?
Bayrağı!
Aynen öyle. Oyun oynayacağız şimdi, bayrak yapma oyunu. Ama öncesinde dünyanın en güzel bayrağını gösterelim. Şu rengin güzelliğine bak. Şuna bakın ya, öperim ya.
Kıpkırmızı.
Öperim ya, mis gibi ya. Oh be. Şunu şöyle katlayalım, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, önden bizim bayrağımızı gösterdik. Çünkü diğerleri tırış kadar bayraklar. Asıl bayrak bizim bayrağımız. Hadi oyunumuza geçelim. Şimdi Polonya'nın bayrağını yapacakmışız. Evet, Polonya'nın bayrağını yarıya bir boyadık mı bak. Evet.
Polonya değil, Japonya.
Polonya yazıyor kızım. Hiç sallama.
Polonya.
Evet, uzun bayrak yapıyoruz.
Kolonya.
yüzde yüz bayrağı kabul etti.
Ver.
Evet. Japonya.
Japonya.
Japonya bayrağını yapacaksın. Sıra sende bebeğim. Mavi ve bez verdiler bize.
Laponya.
Devam et kızım. Oyna. Boya onu, boya onu, güzel boya. Abo Yusra, kenarlarını boyaman lazım bak. Yan taraftaki bayrağın aynısını yapman gerekiyor. Maviyi boyamadın. Ne yapıyorsun? Aa, Amerikan bayrağına benzettin Yusra. Yaptığının hiç alakası var mı kızım?
Neden öyle yaptım? Çünkü Japonya'yı sevmiyorum.
Orayı da... Aa, Japonlar çok tatlı insanlardır. Öyle yapılır mı ya? Ben Japonları seviyorum.
Ama neden onlar kötü insanlar?
Sağdan kötü mötü değiller. Sağdan devam et bebeğim. Doldur onu. Yaptım bayraktaki insanlar. Şimdi konuşturma bize.
Bizim gibi iyi mi?
Japonlar da iyi insanlar ya. Çok tatlılar onlar. Çok saygılı insanlar. Saygılı bizi.
Çinliler?
Çinliler deyince birazcık midem bulanıyor yani doğal olarak. Evet, Japonya'yı gördün mü? Vietnam'a gidiyoruz. Oyna bakalım Vietnam'dan. Şimdi bak, Vietnam'ın bayrağı bu şekildeymiş. Bayrağı boya. Ana, bayrağı uzattık. Yusra, diğer bayrağın kısmı şeyini de boya. Sol, sol.
Aa, bilmiyordum ben.
Ay! Anam bayrağı da kestiler.
Kes bunda el. Tamam. Tamam, iyi.
Aşağı bile uzamadı vallahi. Bir rezillik çekiyoruz şu an.
Çok iyi. Çok çok iyi. O kadar iyi.
Yüzde bile vermedi Yusra. <laughs> Yüzde bile vermedi bayrağı. Yusra kızım düzgün ama lütfen ya. Boya bakalım bayrakları. Hepsini toparla. Sağ bak. Oraya boya. Sağa geç. Sol. Bayrağı kestirme lütfen. Bak kurtaracaksın. Bak şu halinle bu bayrak olayı olabilir. <laughs> İndir bakayım aşağı. Birazcık bayrak kıytırık oldu abi, olsun. Bakayım ne veriyor. Ha, yüzde verdi. Bir tanesi olmuş. Şimdi nereye gidiyoruz? Vietnam. Kosova mı? Sen niye Türkiye'ye gelmiyorsun? Geç bakayım o Türkiye'ye. Kosova bayrağı bu şekildeymiş. Oo, nasıl bir bayrak? Ortası delik gibi. Neyse yapalım bakalım. Yapabilir miyiz?
İğrenç bir bayrağı.
Öyle deme ama. O, o insan, o ülkenin de insanları var. Şimdi sağda. O Türkiye.
Neyse yaptık bakalım bayrağı. Bu nasıl bir bayrak ya? Allah Allah. Şey gibi, vakıf bayrağı gibi. <laughs> Bilmem ne hayvan avlama dernekleri.
İğrenç.
<laughs> Avcılık kulübü bayrağı.
İğrenç bir bayrak. Bayrak.
Nereye gidiyorsun?
Türkiye.
Kanada mı?
Kanada.
Buzullarla kaplı ülkeye geldik. Kanada'dayız şu anda. Devam et bakayım bebeğim. Evet, bayrağımızı un ufak edecekler. Ay, bayrak topla kızım. Şimdi Kanada'nın bayrağı maviymiş, mavi.
Mavi değil.
Yusra ne yaptın kızım? Gözünü seveyim. Kırmızı.
Kırmızı.
Yusra bu var ya Karşıyaka Spor'un...
Niye mavi dedim?
Yanlışlıkla mavi dedim. Oldu mu? Oldu. Çok iyi. Müthiş bir bayrak çizimin var senin. Sen kimsin? Yürü arkadaş, seni beni istemiyoruz. Tip tipli insanlar. Kanada bayrağını da diktik.
Türkiye.
Oo.
İngilizce.
Amerika'ya geldik.
Amerika.
Amerikan bayrağı alacağız.
En sevmediğim bayrak.
Ee, bunun rengi böyle çok kötü oldu ya.
Senin, ama senin en sevmediğin bayrak benim Amerika.
Ben de sevmiyorum Amerikan bayrağını. Ama oyun gereği yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Zaten şekli de şıklı da bozuldu bayrağın. <laughs> Şurada ne var? Yama yapılmış gibi.
Keşke bunu çirkin yapsaydık.
İndir aşağıya. Bölümü geçelim de kurtulalım şunlardan. Nereye gidiyoruz şimdi? Almanya. Asistas baby. Oyna bakalım. <laughs> Hayır.
Almanya İnşallah İsviçre'de vardır.
İsviçre'de kim vardı?
Ee, benim halalarım. Yani şey Neşe teyzem vardı.
Burada selam söylemek ister misin onlara? Ne yaptın kızım bayrağı? Birazını siyah boya. Solu da siyah boyayacaktın. Yusra bayrağı düzgün çiz kızım. Allah'tan yedek veriyorlar da Allah. Bildiğin mutfak halısına çevirdim. <laughs> Bayrak Yusra kesme bayrağı kızım. Mutfak halısını. Şey, kilime döndü. Halı da değil. Halı hiç olmazsa daha güzel. Bakayım. Saydı. Mükemmel. Şimdi nereye gidiyoruz? Çek Türkiye'yi. Çek. Oo, as bayrakları as. Hadi bakayım. Ay, oo. Asıyoruz bayrakları. Yapamasak da yaparız ama ne demek yapamayız ya.
Ben
Oyna. Yusuf yapıyor bayrağı. Hadi bakayım bebeğim. En büyük bayrağı Türk bayrağı yapacağız, tamam mı? Sağdan çek. En küçüğü de olsa zaten biz en büyüğüyüz, tamam mı?
en güzel bayrak Türk.
Değil mi?
Evet, en büyük.
Ee, en büyük bayrak, en güzel bayrak bizde.
Evet, bizde.
Kızım güzel boya. Aynen. Hiç yanma. Sol. Soldan. Hilali al. Hilali.
Hilal, Yıldız.
Yıldızı al. Vay. Soldan çık.
Sağdan çıksın.
Git.
Bay. Allah. Allah'ım kızım ne yaptı? Bitirdi, bitirdi bizi ya. Ne yaptın kızım ya? Bütün bayrakları yaptın, bayrağımızı yaktın ya.
<laughs>
Dur ben halledeceğim şimdi. En büyük bayrağı bizimkisi olacak şimdi bak. Oyundaki gelmiş geçmiş en büyük bayrak bizimkisi.
Bize. Ne yaptım baba?
<laughs> Oh, sen merak etme, ben boyarım onu bebeğim.
Orta parmak oldu.
Kıpkırmızı olacak. Vişne suyu gibi.
Gıpkırmızı. İleride.
Damgayı basıyor. Bas oğlum bas bas. Of be. Şu bayrağın güzelliğine bakar mısın?
Çok iyi.
Ya bizimki bayraksa diğerlerine kardeşim ya. Oy yavrum be. Güzelliğe bak ya. Güzelliğe bak ya. Hayranlık duyuyorum ya. Uuu. Nereye geldik? İspanya.
İspanya mı?
İspanya bayrağını sen yap bebeğim.
Evet, İspanya.
Düzgün bir şekilde bayrağımızı çizer misin? Pardon, bayrağımız değil. Bizim bayrağımız değil bu. Herkesin bayrağı kendine kardeşim.
Bayrağı çizer misin?
Evet. Sarıya boya güzelce. Orayı da boya.
Bayrağı hiç sevmiyorum.
Sol tarafını da boya. Evet. Düz düz düz. Kesme.
Kesildi.
Sağdan git.
Kendi kendine kesildi. Ben ne yapayım?
Ya Yusra ya. Vallahi bitirdin kızım bizi ya. Bak böyle yapacaksın bak. Bu kadar. Şöyle yapacaksın. Şöyle geleceksin. Vur oğlum damgayı. Çat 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 çat.
İğrenç bir bayrak. Hiç güzel değil.
Ya bildiğin. Ya neyse, milletin bayrağına şimdi laf etmeyelim. Vallahi bak üzülüyorum sonra ya. Dayı sen kimsin ortaya çıkıp koşturuyorsun orada, Allah Allah Allah.
Çiziliyor mu?
Nereye gidiyoruz? Nijerya. Nijerya'ya geldik. Kızım, Nijerya bayrağı bak nasılmış.
Hmm.
Sağında görüyor musun? Ortası beyaz. Tam ortadan beyaz geçireceksin bak. Biraz tam ortadan olmadı ama biraz idare eder yani. İsra yamuk oldu kızım ya. Sen senden olmaz. Tekstil işine girmemen lazım. Boya boya sağdan. Boya boya, telefon çalıyor. Devam et. Yapma. Hop indir aşağı. Uzun mu? Tabii ki alakası yok bayrağın. Oyna bakayım bebeğim. Nijerya'yı güzel bir şekilde çizer misin? Sağdan. Evet. Aa, ortayı boya. Tam ortaya bak. İza alacaksın, beyaza boyayacaksın. Ortayı iza al. Evet kızım maşallah. Nasıl iza alıyorsun? Öyle güzel iza alıyor ki kızım benim. <laughs> Böyle mi bakıyorsun boyarken? <laughs> İsra ne yaptın? Bak tekrardan. Aynen. Çok güzel. Ortadan iza al. Ortadan iza al Yusra ya.
Nasıl yaptım anlamıyorum.
Ya BİM'de satılan bez parçası yaptı resmen ya adamlar <laughs> bayrağını. Bak nasıl yapıldığını babişkon sana göstersin bak. Sağdan ve soldan. Görüyor musun?
Evet öyle yaptım ben de.
He, öyle yapsın şimdi sen. Bak tam ortaya hiza aldın mı? Aa ben bir ben de alamamışım.
Alamadım.
<laughs> Bak buradan sağ yapıyorsun. Hiçbir yerini yırttırmıyorsun bayrağını, anladın mı? Bak şimdi izle. Bak. Şuradan da geçiriyor. Bak şimdi ortadan hiza alacağız. Çok iyi değil mi?
Çok çirkin oldu. Şaka yaptım.
Bunun kararını oyun verecek. Say bebeğim. Yüzde yüz.
Bizimki yüzde yüz olamadı ama.
Yüzde yüz oldu bebeğim. <laughs> Rusya kardeşe gitti hadi bakalım.
Rusya o. Rusya değil mi ama?
Rusya bayrağını Alman bayrağıyla şey etmişler. Yusra ortası mavi, sol taraf beyaz, sağ taraf kırmızı. Yusra böyle şey değil yani, bu böyle. Dümdüz koşma oyunu değil. Anladın bebeğim? Sen bunları al yeter sana zaten. Bak gerçekten bayrağı yaptın. Alma, alma. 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 <laughs> Alma. Bak burası şey oldu. Allah'ım yarabbim. Birleşmiş Milletler bayrağına döndü ha. <laughs> Bütün ya bayrakları alıp birbirine monte etti Yusra şu an. Şimdi nereye gidiyoruz? Ukrayna.
Ukrayna mı?
Ana ikisini arda arda koymuşlar. Bunlar birbiriyle kapışıyorlar. Şimdi Ukrayna bayrağını yapacağız. Ukrayna nerede biliyor musun? Bizim üst tarafımızda. Üst kattalar. Biliyor muydun?
Hayır.
<laughs> Ne oluyor babam ne diyor diyor. Yusra alamadım kızım. Şunu boya bari ortadan. Şunu da şuradan boya. Yandan birazcık sıkıntılı oldu bayrak ama olsun, idare eder bence. Evet. Say oğlum say. <laughs> Yüzde yüzde yüz. Tamam kızım, ne oldu, kafayı yedi ya. Yüzde yüz saydı. Nereye geldik? Yunanistan. Geçik bir ülkecik tabi. Adacıklardan oluşuyor.
Küçük mü?
Adaları da yok. Derdik işte zaman mesela. Devam et bakayım. Yunan bayrağını yapıyoruz. Seviyoruz, sevmiyoruz.
Tabii ki de izlemiyoruz.
Boya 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 boya. Aynen onu al. <laughs> Al sana bayrak. Ya bundan sonra bayrağınız böyle. Bir de yırttın mı? İsra çok kötüsün ya. İsra çok kötüsün ya. Vallahi Yunan bayrağını aldı. <laughs> Türk bayrağına çevirdi, sonra bir de yırttı attı çöpe. Bu İsviçre bayrağına döndü. Yusra yap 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 bayrağı yap. Şunu al al. Soldan al. Evet. O harbiden yaptın ama biliyor musun?
Çocuk çocuk yapamıyor. Ben ne yapayım? Yunan bayrağını yapamıyor ya.
<laughs>
Allah Allah. Zorlayamam ki. Oyun da olsa yapamıyorsun değil mi? Yapamıyor ya. İstemiyor kardeşim. Bizim bir tane bayrağımız var. As bayrakları. As. Çıkar bayrakları. Hadi bakalım. Tut bakayım. As. Bir tane bayrak var, o da bu. Başka bayrak yok kardeşim. Hele Yunan bayrağıymış. Allah Allah ya. Arkadaşlar bayrakçı oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım kızım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Ne güzel oldu. <laughs>